Rockefeller ailesinin hikayesi, Amerikan rüyasının en saf, en acımasız ve en dönüşümcü hikayesidir. Bu sadece bir servet hikayesi değil, modern kapitalizmin, sanayi devriminin ve küresel hayırseverliğin nasıl icat edildiğinin öyküsüdür. Hikaye, bin sekiz yüz otuz dokuz yılında New York'un kırsal kesiminde doğan John Davison Rockefeller Senior ile başlar. Rockefeller'ın gençliği sıradan bir hayat sürmekten çok uzaktı. Babası William Devil Bill Rockefeller, kendini doktor olarak tanıtan ve şifalı otlar satan, sık sık evden ayrılan, dolandırıcı bir figürdü. Annesi Eliza ise katı bir Baptist ahlakıyla çocuklarını yetiştirdi. Bu zıt ebeveyn etkileşimi John Dee'nin karakterini şekillendirdi. Babası gibi risk alan ve fırsat kollayan ama annesi gibi ahlaki ve metodik. Kurucu John D. Rockefeller Senior, doğum bin sekiz yüz otuz dokuz, ölüm bin dokuz yüz otuz yedi, babasının dolandırıcılıkla uğraşması ve annesinin katı Baptist inancı arasında büyüdü. Bu ikilik onun hem acımasız bir iş adamı hem de derin bir hayırsever olmasının temelini attı. Rockefeller'ın iş hayatındaki ilk adımları gösterişsizdi. on altı yaşında Cleveland'da bir komisyoncu firmasında muhasebe asistanı olarak ilk işine başladı. O, muhasebeyi sadece bir defter tutma eylemi olarak değil, işin her damarındaki verimliliği ölçmenin bir yolu olarak görüyordu. Genç yaşta defter tutma ve titizlikle planlama yeteneği onun en büyük silahı olacaktı. bin sekiz yüz elli dokuz yılında yirmi yaşındayken arkadaşı Morris Clark ile birlikte bir komisyonculuk işi kurdu. Bu iş Amerikan İç Savaşı sırasında büyük bir hızla büyüdü. Ancak Rockefeller'ın gerçek vizyonu Amerika'nın yeni keşfedilen kaynağı olan petroldeydi. bin sekiz yüz elli dokuzda Edwin Drake'in Pennsylvania'da ilk petrol kuyusunu açmasıyla başlayan petrol çılgınlığı Amerika'yı sarıyordu. Rockefeller, petrolün kendisini çıkarmakla ilgilenmiyordu. O, petrol çılgınlığının yarattığı kaosu ve israfı görüyordu. Petrol çıkarmak riskli ve verimsizdi. Ancak onu işlemek, yani rafineri işi, metodik, ölçeklenebilir ve karlıydı. bin sekiz yüz altmış üç yılında ilk rafineri işletmesine yatırım yaparak petrol endüstrisine resmen girdi. Başlangıçta bile Rockefeller, diğer rafinercilerin aksine sadece ucuz petrol alıp satmakla kalmadı. Atık ürünleri, yani kerosenden kalan gazlar, yağlar bile paraya çevirmenin yollarını aradı. Bu, onun atık karşıtı maksimum verimlilik felsefesinin ilk örneğiydi. Standard Oil'in kuruluşu, bin sekiz yüz yetmiş yılında John D. Rockefeller ve ortakları endüstriyi sonsuza dek değiştirecek olan Standard Oil Company of Ohio'yu kurdu. Bu isim rastgele seçilmemişti. O dönemde üretilen kerosenin kalitesi değişkendi ve güvensizdi. Rockefeller isminde bile standartlık ve güvenilirlik vaat ediyordu. Bu, onun rakiplerine karşı ilk psikolojik avantajıydı. Standard Oil hızla büyümeye başladı. Rockefeller'ın dehası sadece rafineri işletmekten ibaret değildi. Dikey entegrasyonu ve amansız konsolidasyonu mükemmelleştirdi. Dikey entegrasyon. Rockefeller sadece petrolü rafine etmekle kalmadı. Ürünlerini taşıyan fıçıyı kendi üretti. Fıçıyı taşıyan vagonları kendi sahiplendi, ürünü boru hatları üzerinden taşıdı ve nihayetinde kendi satış ağını kurdu. Bu tam kontrol ona her aşamada maliyetleri azaltma gücü verdi.
Konsolidasyon, Cleveland Fethi bin sekiz yüz yetmişlerin başında Cleveland, Amerika'nın rafineri merkeziydi. Rockefeller bu rafineleri teker teker, genellikle acımasız ve gizli pazarlıklarla satın aldı veya yok etti. Bu sürece Cleveland Fethi denir. Rakipler, Standard Oil'in finansal gücüne ve demiryolu şirketlerinden aldığı büyük gizli indirimlere karşı koyamadılar. Bu dönem Rockefeller'ın finansal ve lojistik dehasının yanı sıra aynı zamanda acımasız tekelci imajının da doğduğu dönemdi. O, piyasayı kontrol etmek için her türlü aracı kullandı ve amaçlarına ulaşmak için rakiplerini iflasa sürüklemekten çekinmedi. bin sekiz yüz yetmişlerin ortalarına gelindiğinde John D. Rockefeller ve Standard Oil, Amerikan petrol endüstrisinin neredeyse yüzde doksanını kontrol ediyordu. Ancak bu devasa kontrol, Standard Oil'i hem halkın hem de hükümetin hedefi haline getirdi. Tröst'ün kurulması bin sekiz yüz seksen iki, farklı eyaletlerdeki yasaların tekel kurmayı engellemesi üzerine Rockefeller yasal bir boşluk bularak Standard Oil Trust'ünü kurdu. Bu yasal yapı, farklı şirketlerin hisselerini tek bir merkezde toplayan ve tek bir yönetim kurulu, dokuz mütevelli tarafından yönetilmesini sağlayan devrim niteliğinde bir düzenlemeydi. Bu, Amerika'da ve dünyada modern iş dünyasındaki holding yapılarının ve tekelci uygulamaların ilk örneği oldu. Trust, Rockefeller'a A B D'nin dört bir yanındaki petrol endüstrisi üzerinde merkezi ve tartışmasız bir kontrol verdi. Standard Oil Trust'ü bin sekiz yüz seksen iki yılında kuruldu. Bu, modern anlamda bir holdingin ilk örneğiydi ve Rockefeller'ın A B D petrol piyasasının yüzde doksanından fazlasını yasal olarak tek bir merkezden kontrol etmesini sağladı. Kamuoyu ve Robber Baron imajı. Standard Oil'in yükselişi, endüstriyel altın çağın Gilded Age bir ürünüydü. Ancak bu dönemde Rockefeller, Robber Baron Haydut Baron olarak adlandırılan, zenginliklerini acımasız rekabet ve ahlaki olmayan yöntemlerle elde eden sanayiciler sınıfının en nefret edilen üyesi haline geldi. Halk, Standard Oil'in demir yolu indirimlerinden, fiyat manipülasyonundan ve küçük rakipleri yok etmesinden bıkmıştı. O günlerdeki kerosen, gaz yağı hayatın temel bir ihtiyacıydı ve Standard Oil'in fiyat üzerindeki kontrolü milyonlarca Amerikalının cebini doğrudan etkiliyordu. Ida Tarbell ve araştırmacı gazetecilik. Rockefeller'a karşı kamuoyunun hiddeti, tarihin en ünlü araştırmacı gazetecilik örneklerinden biriyle zirveye ulaştı. Yazar Ida Tarbell, babası bir zamanlar Standard Oil tarafından piyasadan silinmiş bir rafinercinin kızıydı. Tarbell, The History of the Standard Oil Company adlı makale serisinde Rockefeller'ın taktiklerini acımasız bir şekilde açığa vurdu. Tarbell'in detaylı ve suçlayıcı yazıları Rockefeller'ı halk düşmanı ilan etti ve hükümeti harekete geçmeye zorladı. Hukuki ve siyasi baskı. Trust'ün devasa gücü, hükümetin eylemsiz kalamayacağı bir noktaya gelmişti. Ohio eyaleti ve federal hükümet, tekelcilik karşıtı yasaları kullanarak Standard Oil'i hedef aldı. Sherman Antitrust Yasası bin sekiz yüz doksan, doğrudan bu tür tröstleri hedef almak için çıkarılmıştı. Ancak yıllar süren yasal mücadele gerektirecekti.
Rockefeller, tüm bu saldırılara rağmen eylemlerini iş dünyasının ahlaki gereklilikleri olarak görüyordu. Ona göre rekabet israf yaratıyordu, sadece bir tekel endüstriye verimlilik ve istikrar getirebilirdi. Bu istikrar nihayetinde tüketiciye daha düşük fiyatlar ve kaliteli ürünler olarak geri dönecekti. Bu düşünce tarzı onun kendi dünyasında bir kahraman, dış dünyada ise bir canavar olarak görülmesine neden oldu. Geri çekilme. Kamuoyu ve hukuki baskı artarken Rockefeller bin sekiz yüz doksanların ortalarında şirketin günlük operasyonlarından yavaşça çekilmeye başladı. Şirketin yönetimi daha az tartışmalı figürlere devredilirken Rockefeller kendisini hayatının bir sonraki büyük projesine, hayırseverliğe adadı. Onun bu geri çekilmesi, hayatının bir döneminin sona ermesi ve bir sonraki, daha yapıcı dönemin başlangıcıydı. yirminci yüzyılın başı, Rockefeller ailesi için bir dönemin sonunu ve yeni bir mirasın başlangıcını işaret ediyordu. Yıllarca süren hukuki mücadeleler nihayet sona eriyordu. Tröstün dağılması. bin dokuz yüz on bir yılında Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi, Standard Oil Trust'ünün Sherman Antitrust yasasını ihlal ettiğine karar verdi ve tröstün dağılmasını emretti. Bu, Amerikan iş tarihinin en önemli hukuki kararlarından biriydi. Standard Oil bir gecede yok olmadı. otuz dört bağımsız şirkete bölündü. Bu yavrular Baby Standards, kısa süre sonra kendi başlarına devasa şirketler haline geldi. Bu şirketler arasında bugünün ExxonMobil, Chevron ve B P'nin kısmen öncülleri vardı. Rockefeller'ın hisselerini bu bağımsız şirketlerde tutması, servetinin bir gecede azalması yerine daha da artmasına neden oldu. Her bir yeni şirketin hisseleri değerlenince Rockefeller, hukuki yenilgisini finansal bir zafere dönüştürdü. bin dokuz yüz on bir yılında Yüksek Mahkeme kararıyla Standard Oil Trust'ü otuz dört bağımsız şirkete bölündü. Bu dağılma Rockefeller'ın hisselerinin değerini artırdı ve onu dünyanın ilk teyit edilmiş milyarderi haline getirdi. Dünyanın ilk milyarderi. Tröstün dağılmasından sonra hisse senetlerindeki değer artışıyla birlikte John D. Rockefeller Senior tahmini servetiyle dünyanın ilk teyit edilmiş milyarderi oldu. Artık elinde devasa bir servet vardı ve bu servetin yönetimi hayatının ana odak noktası haline geldi. Hayırseverliğin icadı. Rockefeller, servetini hayır işlerine adamaya çoktan başlamıştı. Ancak onun hayırseverlik anlayışı dönemin diğer zenginlerinden farklıydı. O, sadece para vermek yerine servetini tıpkı iş gibi sistematik, verimli ve uzun vadeli etki yaratacak şekilde yönetmek istiyordu. Rockefeller, hayırseverliğin bilimsel temellere dayanması gerektiğine inanıyordu. Bu nedenle oğlu John D. Rockefeller Junior'ın da yardımıyla modern hayırseverliğin temelini oluşturan kurumları kurdu. Rockefeller Vakfı bin dokuz yüz on üç, küresel halk sağlığı, tıp eğitimi ve bilimsel araştırmaları desteklemek için kuruldu. Bu vakıf, Amerika'nın tıp eğitimini standartize etmede ve ankilostom enfeksiyonu gibi hastalıklara karşı küresel çapta mücadele etmede öncü oldu. Chicago Üniversitesi. bin sekiz yüz doksan yılında kurulan bu kurum, Rockefeller'ın ilk büyük hayırseverlik girişimlerindendi ve onun yüksek öğrenime olan bağlılığını gösteriyordu.
Genel Eğitim Kurulu. Güney Amerika'daki siyahi ve beyaz öğrencilerin eğitimini iyileştirmeye odaklandı. Rockefeller, kurduğu vakıfları kişisel kaprislerinden uzak, bilim ve metodolojiye dayalı profesyonel kurumlar olarak yapılandırdı. Bu, modern kurumsal hayırseverliğin doğuşu anlamına geliyordu. Rockefeller, haydut baron imajını dünyanın en büyük ve en etkili hayırseverine dönüştürmeyi başarmıştı. John D. Rockefeller Junior babasının gölgesinde büyüdü ancak ailenin mirasını ve kamuoyu imajını onarma görevini üstlendi. O petrol tekelcisi değil, vizyoner bir hayırsever ve halkla ilişkiler dehası olarak hatırlanmayı sağladı. Ludlow katliamı ve imaj krizi. J D R Junior'ın hayatının en zorlu dönemi, Colorado yakıt şirketindeki grevle ilgiliydi. bin dokuz yüz on dörtte Colorado'da gerçekleşen Ludlow katliamında, madencilerle grev kırıcılar arasında çıkan çatışmada kadınlar ve çocuklar da dahil olmak üzere düzinelerce insan öldü. Ailenin şirketteki payı nedeniyle J D R Junior doğrudan bu trajedinin hedefi haline geldi ve ailenin kamuoyu nezdindeki imajı yerle bir oldu. Bu kriz, J D R Junior'ın ünlü bir halkla ilişkiler uzmanı olan Ivy Lee'yi işe almasına neden oldu. Lee, J D R Junior'ı olay yerine giderek madencilerle konuşmaya ve onlarla dans etmeye ikna etti. Bu insancıl yaklaşım ailenin imajını yavaşça onarmaya başladı ve J D R Junior'ı iş dünyasında daha etik ve uzlaşmacı bir yaklaşımın savunucusu haline getirdi. John D. Rockefeller Junior doğum bin sekiz yüz yetmiş dört, ölüm bin dokuz yüz altmış, Ludlow katliamı sonrası imajı düzeltmek için ünlü halkla ilişkiler uzmanı Ivy Lee'yi işe aldı. Bu, modern kurumsal halkla ilişkilerin ve kriz yönetiminin ilk büyük örneklerinden biridir. Büyük yapı projeleri. J D R Junior, hayırseverlik alanındaki etkisini babasının bilimsel vakıflarına ek olarak büyük kültürel ve kentsel projelere de taşıdı. Rockefeller Center, New York. New York'un kalbinde inşa edilen bu devasa kompleks, modern mimarinin ve şehir planlamasının bir simgesi oldu. Birleşmiş Milletler Genel Merkezi. Aile, New York'ta B M Genel Merkezi için arazi bağışlayarak uluslararası barış ve diplomasiye olan bağlılığını gösterdi. Colonial Williamsburg, tarihi yapıları restore ederek Amerikan tarihini koruma çabalarına büyük destek verdi. Servetin yönetimi. J D R Junior, babasından devraldığı devasa serveti titizlikle yönetmeye devam etti. Onun temel görevi, servetin parçalanmasını engellemek ve kurulan hayırseverlik kurumlarının bağımsızlığını ve etkinliğini sürdürmekti. Onun metodik yaklaşımı, Rockefeller ismini petrolden hayırseverliğe kalıcı olarak taşıdı. O, babasının imparatorluğunu ailenin ahlaki ve kültürel mirasına dönüştüren kilit figür oldu. Rockefeller ailesinin hikayesi üçüncü kuşakta John D. Rockefeller Junior'ın beş oğlu ve bir kızıyla dallanıp budaklandı. Bu kuşak, serveti yönetmek yerine siyaset, sanat, finans ve küresel diplomasi gibi alanlarda kendi bireysel etkilerini yaratmaya odaklandı. Beş erkek kardeş Nelson, John D. Retty, Lawrence, Winthrop ve David Brotherhood kardeşlik olarak bilinen bir ittifak kurdu. Her biri ailenin soyadını farklı bir alanda temsil etti.
Nelson Rockefeller, ailenin en tanınmış siyasetçisi. Dört kez New York valisi ve A B D başkan yardımcısı olarak görev yaptı. Siyasi kariyeri ailenin Cumhuriyetçi Parti içindeki güçlü etkisini gösterdi. David Rockefeller, ailenin finans dünyasındaki yüzü. Uzun yıllar Chase Manhattan Bank'ın C E O'luğunu yaptı ve küresel finans, dış politika ve sanat alanlarında aktif bir figür oldu. Laurance Rockefeller, risk sermayesi ve çevrecilik alanında öncü oldu. Ulusal parkların korunmasına büyük katkılarda bulundu. John D. üç, nüfus kontrolü ve Asya kültürü alanındaki hayırseverlik faaliyetlerine odaklandı. Winthrop Rockefeller, siyaset ve tarım alanında aktif oldu, Arkansas valisi olarak görev yaptı. Bu kuşak, Rockefeller isminin sadece petrol veya para anlamına gelmediğini, aynı zamanda küresel vatandaşlık ve kamu hizmeti anlamına geldiğini gösterdi. Ancak bu geniş alana yayılma, ailenin merkezi finansal gücünü de yavaş yavaş dağıttı. Üçüncü kuşak, Nelson siyasetçi ve başkan yardımcısı ve David finansçı ve Chase Manhattan C E O'su gibi figürlerle ailenin etkisini iş dünyasından siyaset ve küresel diplomasiye taşıdı. Servetin dağılması. Rockefeller ailesinin serveti A B D'nin en zengin ailesi olmaktan çıktı. Bunun başlıca nedenleri. Birincisi büyük aile sayısı. Her kuşakta servet daha fazla sayıda torun arasında paylaşıldı. İkincisi vergi ve vakıflar. Servetin büyük bir kısmı erken dönemde kurulan ve iyi yönetilen vergiye tabi olmayan hayır kurumlarına Rockefeller Vakfı aktarıldı. Üçüncüsü bireysel odaklanma. Üçüncü ve dördüncü kuşak aile holdinglerini ve petrol işini yönetmek yerine kendi tutkularına sanat, siyaset, çevre odaklandı. Kalıcı miras. Rockefeller ailesi, modern hayırseverliği icat etmeleri, devasa kamu projelerine sponsor olmaları ve tıp, bilim ve eğitimde küresel standartları yükseltmeleriyle hatırlanır. John D. Rockefeller Senior'ın hayatının ilk yarısı acımasız tekelcilikle geçerken, ikinci yarısı ve sonraki kuşaklar bu serveti küresel iyilik için kullanma taahhüdüyle geçirdi.